Tarifim için yarım kilo kadar taze fasulyeyi yıkayıp ayıkladıktan sonra şu şekilde üçe dörde bölerek doğruyorum. Ocağımın başına geçip uygun bir tencereye doğramış olduğum fasulyeleri alıyorum ve üzerine çıkacak kadar su ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Diğer tarafta iki tane patatesi soydum. Şöyle küçük küçük gördüğünüz gibi zar büyüklüğünde doğruyorum. Doğramış olduğum patateslerimi de yeteri büyüklükte bir tencere alıyorum ve üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Ocağıma alıyorum. Patatesler ve fasulyeler yeteri kadar haşlanana kadar, yumuşayana kadar pişmesini bekliyorum. Taze fasulye ve patates pişti. Suyunu süzdüm. Şöyle göstereyim size. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Ocağıma tenceremi aldım. üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Doğramış olduğum bir tane soğanı yemeklik doğradım. Alıyorum ve üç dört dakika pembeleşene kadar kavuruyorum. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Kavurmaya, salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ediyorum. üç diş sarımsağım var. Onları da bu aşamada ekliyorum. Salça kokusu çıktıktan sonra bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştırıp toz biberin yanmasına izin vermeden fasulyeyi ve patatesleri ekliyorum. Nazik hareketlerle yavaş yavaş fasulyenin ve patatesin ezilmesine izin vermeden karıştırıyorum. Yemeğim üç dört dakikadır kavruluyor. Şimdi tuzunu ve karabiberini eklemek istiyorum.
Tuzunu ekledikten sonra iki üç dakika daha karıştırarak kavurmaya devam ettim. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık yemeğim hazır. Ben bu şekilde servise hazırladım. Tariflerim hakkındaki yorumlarınızı, önerilerinizi, fikirlerinizi benimle yorum kısmında paylaşırsanız ben de sizden fikirlerinizden haberdar olmuş olurum. Ayrıca beğeni butonuna basıp kanalıma abone olursanız da beni bu şekilde desteklemiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.